Sevgili M S'li hastalarımız, size e, bu sunumda e, multipl sklerozun başlangıçtaki belirtilerinden ve klinik seyrinden bahsetmek istiyorum. E, multipl skleroz hepimizin de bildiği gibi e, santral sinir sisteminin otoimmün bir hastalığı, yani bağışıklık sistemindeki bir hata nedeniyle ortaya çıkan bir hastalık ve birçok farklı yakınmayla karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan bir tanesi ve sıkça gördüğümüz görme sinirinin etkilenmesine bağlı olarak göz hareketlerinde ağrı, bulanık görme gibi yakınmalar. Bunun dışında çift görme, kol ve bacaklarda uyuşma, yine kol ve bacaklarda güçsüzlük, yürüme bozuklukları, dengesizlik, koordinasyon bozuklukları gibi şikayetler görebiliriz. Bunun yanında idrar kaçırma ya da idrar yapamama gibi mesane sorunları yine karşımıza çıkabilir. Biz bu yakınmaları hastada aynı zamanda, aynı zaman içerisinde tek tek görebileceğimiz gibi farklı kombinasyonlar şeklinde bir arada da görebiliyoruz. Ancak bunların bir M S atağı olarak isimlendirilebilmeleri için en az yirmi dört saat sürmeleri ve M S'e ait olduklarının ispatlanması gerekiyor. Yani ilk bu yakınmalarla gelen bir hastada M S tanısı koyabilmek hemen mümkün olmuyor. Mutlaka ayrıntılı bir ayırıcı tanı yapmak gerekiyor. Peki klinik seyri nasıl olur M S'in? Hepinizin de kendi yaşamınızda deneyimlediğiniz gibi birçok hastamızda ataklar ve iyileşmelerle seyrediyor. Bunu relapsing remitting form multipl skleroz olarak isimlendiriyoruz. Bazı hastalarımızda relapsing remitting form M S olarak başlayıp daha sonra ataklar azalıp yavaş yavaş ataklardan bağımsız olarak kötüleşmeler, yani progresyon olan bir forma dönüşebiliyor. Bunu da sekonder progresif form olarak isimlendiriyoruz. Çok az bir kısım hastada da en baştan itibaren yavaş kötüleşmenin olduğu bir form var. Bunu primer progresif multipl skleroz olarak isimlendirmekteyiz. Her hastada M S farklı seyrediyor. Yani bir hasta karşımıza relapsing remitting form M S olarak gelebilir. Bir hasta daha az oranda progresif e, multipl skleroz olarak karşımıza çıkabilir. Bunun için hekiminizin sizden çok ayrıntılı bir anamnez alması, uzun süreli belki de takip etmesi, zaman içerisinde form değişiklikleri olabiliyor çünkü, e, gerekebiliyor. E, ve her form için tedavi yaklaşımları farklı olabilmekte. Bu nedenle bu formların ayırma, ayırt edilmesi ve her bireyde tedavinin kişinin durumuna göre ayarlanması gerekmekte.